Bıktım arkadaş bunların çetelik ya oynamasından.
Don't make me kick your ass.
Ben güzel bir iş bulmaya gidiyorum. Yeter. Ömrüm hapishanelerde geçti. Taksiye çıkacağım lan ben.
It better pick up around here soon.
Raise up, dude.
Pardon abi. Eyvah, burada düşmanlar var.
Grove Street mama suck my dick.
Son bir suçumu işlemem gerekiyor. Taksi çalmam gerekiyor. Hey güzelim, haber? Etrafta bir tane de taksi yok ha. Şehir merkezine gidelim.
Psycho.
Pardon pardon.
Hey, Ufa. I know I'm looking.
Şu yeni kasayı alacağım. Abi para kazanınca sana bu arabayı getireceğim, söz.
You a professional moron or just a gifted amateur?
Ya arabayı yeni aldık arkadaş ya. Ne çarpıyorsun ya?
What's up?
Kim ödeyecek bunun masrafını? Sen mi ödeyeceksin? Al. Yaptır.
Need an apology?
Evet, göreve başlayalım. İlk müşterimizi alalım.
Too close, babe.
Abi dönüp geliyorum abi.
Taxi now.
Buyurun çiçek taksi. Hoş geldin abim.
All right, let's get a move on.
Hoş bulduk kardeşim. Aman yavaş.
Nasılsın abi? İyi kardeşim, sen nasılsın? İyi abi, ne yapalım işte. Ekmek parası koşturuyoruz. Çok kötü işler yaptık. Artık yolumuzu güzel çizmek istedik. İyi yapmışsın kardeşim. İleride sağda ineceğim ben, haberin olsun. Tamamdır abi. Tamam, iniyoruz. Buyur abi.
Man, that shit was funny. Here's a tip.
Allah bereket versin abim. Kendine iyi bak.
Come on, man, move. Look where you going.
Ya arkadaş.
Hey. Oh, man.
Not another horny man around this part of town.
Bu mahalle ne biçim araba kullanıyor ya?
I know you see me.
Buyur abi. Hoş geldin abim.
Drive, I'm clocking here.
Hoş bulduk kardeşim. Nereye abi? Kardeşim sen devam et, ben sana söyleyeceğim. Tamam abi. Ama sonra dolandırıyorum falan deme bana bak.
Homie.
Yok kardeşim be, bizde öyle şeyler olmaz. Tamam abi. Gidiyorum. Devam et, devam et. Buradan sağa yap. Tamam abi. Ben biraz deli araba kullanırım ama güzel kullanırım. Haberin olsun. Sıkıntı yok be kardeşim. Arkadaşlarla buluşacağız. Araba bozuldu anasını satayım. Yapma ya. Ne masraf var abi? Ya. Yağ kaçırıyor araba. Ben de binmek istemedim, bir şey olur diye.
Get out the road, punk.
Ya iyi yapmışsın abi. Bak burası benim dövmecim ha. Gelebilirsin. Vallahi bir dövme düşünüyorum da.
Not listen to you.
Çok da aramıyorum ya.
Oh, yeah.
Sen bilirsin, aklında bulunsun. Abi sen havalimanına mı gideceksin?
I'm looking for a dirty bitch like you.
Evet evet, orada bir iş görüşmem var. Hem arkadaşlarımla görüşeceğim. Abi ben şuradan sapayım. Artık ceza meza yapacak bir şey yok.
Move it.
Oo! Herifi gördün mü ya? Ya abi hep ben bunlarla uğraşıyorum ya bu trafikte. Sinyalsiz yol değiştiriyor. Allah yardımcın olsun kardeşim. Sağ ol abi, Allah razı olsun. Abi şöyle buyur, geldik.
Extra chump change for some chiba.
Allah bereket versin abim. Kendine iyi bak. Ya abla ben oraya nasıl geleyim? Allah aşkına. Polisler, polisler var. Ne yapıyorsun ya? Buraya gel.
Watch it, asshole.
Ters yöndeyiz. Pardon polis abi. E hadi gel gel hadi. Bir şey demediler. Bin. Allah'ım kadın.
The tomatoes are getting ripe in here.
Burger Shot. Hemen ablam gidiyoruz. Bir saniye. Şu trafik geçsin.
Nasılsın ablam? Peki tamam, konuşmak istemiyorsan.
Toilet seat.
Ne değişik kadın ya. Oo, ters şerite girmişiz abla. Ya bu yolları hep karıştırıyorum biliyor musun?
Fool.
Oo. Gitti ya, gitti araba gitti ya.
Man, get the
Kapını kapattın mı abla? Abla kapın açık. Bu şehirden de gideceğim. Vallahi bu şehir bıktırdı ya. Şehirden nefret eder oldum ya. Büyük şehirden kurtulmak istiyorum. Küçük şehirde yaşamak istiyorum vallahi.
You like my asshole?
Yolları da şaşırıyorum. İnsanları bir karışık, trafiği bir karışık. Heh, buldum. Ablacığım buyur.
Right, Holmes?
Allah bereket versin. Enişteye selam. Enişteme selam söyle. Kız, kız araba çarpacak.
Nah, but my Uso's at. Later. Stay strong, Warren.
Allah, vallahi böyle kadınlardan Allah korusun diyelim.
This sounds very scandalous.
Müşterimizi alalım.
What's happening, old boy?
Buyur ablam.
I find ammunition supplies me well.
And it's tight, man.
Bail, bail, hurry!
Have you really brought
Ne haber C J?
Later, homie.
Abla sesine ne oldu? Ses tellerim sıkıntılı. Tamam sen konuşma konuşma. <laughs> Daha çok bir şey olmasın. Al geçme be. Tamam abla sen şey yapma, yorma kendini. Yürü.
Hey, what's this?
Ben şuradan şöyle. Zaten yanında burgerci vardı. Sen niye başka burgerciye gittin? Ben onu anlamadım abla. Ya sana ne be? Tamam abla kızma ya. Konuşma da, o sesi duymak istemiyorum. Ah, en hızlı şekilde getirdim seni.
Here's a tip.
Hadi kendine iyi bak. Enişteme selam söyle.
Look out, mister.
Hadi. Hadi bakayım.
It's just, uh...
Şöyle geri gidelim.
My car!
Hop.
See ya. That bitch is such a sucia.
La havle. Sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim.
Yo, taxi!
Buyur abi.
¿Qué pues?
Let's go.
Selamünaleyküm kardeşim. Aleykümselam abim. Ne oldu ya?
Enemigos? More like enemigas.
Kaza mı oldu abi? Ya abi sorma ya. Ben bazen karışık yapıyorum. Adamın suçu yok. Benim suçum.
Get out of my way, idiota!
O yüzden üstelemek istemedim. Sol kapı gitti. Sıkma canını kardeşim. Yapılır bir şekilde.
Chico?
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Hey, Holmes.
Pussy is great from every nation under.
Come on, damn it! It was bien firme.
Keşke gel yanıma otursaydın. Niye arkaya oturdun?
It was de puto madres.
Ne bileyim, sen kaza yapınca birden heyecanlandım herhalde.
I get the guacho.
Ya anladım abi. Gerçekten insan evladı demiyor da. <clears throat> Bir şey mi dedin kardeşim? Yok abi yok, bir şey demedim sana, bir şey demedim.
¿Qué pedo?
Sen nereye gidiyorsun? Luna Park'a mı gidiyorsun ya? Ha ya, benim hanımla çocuklar orada. Bir yanlarına uğrayayım dedim. Ya iyi yapmışsın abi.
Come on, man.
De bizim yukarı çıkmamız gerekiyor. Sen bayağı acemi şoförsün ha. Ne dedin abi sen? Şey, bir şey demedim, bir şey demedim. Acemi falan değilim. Hapishaneden yeni çıktım abi ben. Araba kullanmayı unutmuş ve bu insanlar da arabayı kullanmayı unutmuş olabilir.
Ah, screw you!
Tamam tamam kardeşim, sakin ol, sakin ol. Ne sakin olacağım ya? Şuna bak. Ahır gibi çıkıyorlar ya. Sol kapı gitti.
Let's go!
Haklısın kardeşim, ne diyeyim. İn abi sen de.
All right.
La havle ve la. Akıllısı bizi bulmaz, delisi götünden ayrılmaz ya.
Ouch, I twisted my ankle.
Ne haber güzellik?
Slept with the Scott.
Look where you're going, stupid.
Nerede müşteri? Ya ben özel şoför değilim arkadaş, gelsene buraya ya, abla ya. Abiymiş bir de, püh amma.
Come on, cabby, I ain't Danny Glover.
Bin gerizekalı bin. Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Sen buraya kadar taksi çağırıp benimle dalga mı geçiyorsun?
I warn you, I don't give a fuck.
Dalga mı geçiyorsun benimle? Dalga mı geçiyor oğlum siz? Bilerek mi yapıyorsunuz lan? Siz bilerek mi yapıyorsunuz oğlum? Bilerek mi yapıyorsunuz lan?
You should run away.
Bilerek mi yapıyorsunuz?
Oh, I need a celery shake pronto.
Vallahi atlayacağım ha.
You being funny, amigo?
Got that fool sprung.
Neyse.
Set him up.
Ekmek parası.
No!
İlla beni yine kötü yola sokacaklar ya.
Biri ıslık öttürdü. Ya ben oraya bak arabayı nasıl sokayım be arkadaş. Bin geri zekalı.
I mess with girls and guys, so.
Bin. Karakolda ne işin var kardeşim? Konuşsana oğlum. Ben sana diyorum konuş. Bak abi ya.
Thank God it's not making me
Abi ben bir söz söylemiştim. Neyse sen inince söylerim. Akıllısı bizi oluyor da onu söylemiştim.
Ándale!
Yenge yasakladı herhalde. Yabancılarla konuşmasın.
Boy, come to
Ters ters bakıyor arkadan.
You hit me, asshole!
Bir şey olmaz, bir şey olmaz hadi.
Come on, man, move.
Ya geç ya, geçidim var orada. Siktir git amına koyayım.
These Santos bitches can't me.
Buyur abim. Selamünaleyküm. Aleykümselam abi. Hastane mi? Hayırdır abi inşallah. Bir şeyin yok ya. Yok be kardeşim, genel kontrole gidiyorum. Ya iyi abi o zaman. Ben seni niye bir yerden tanıdık geliyorsun abi sen bana ya. Grove Street'tanım ben de kardeşim. Babanı iyi tanırım ben de. Vay abim benim be. Ben diyorum bir yerden tanıyorum seni ya. Sen de bizim mahalledensin. Baban, baban rahmetli oldu.
Get out of the way.
Bilmez miyim ben kardeşim? Arkadaşımdı ya baban. Allah rahmet eylesin. Amin abi. Ya işte biz de hapishaneden çıktık başka şehirden. Geldim mahalleye. Ryder direkt anasını satayım. Beni soktu kötü yollara ya. Ryder'a bulaşma. Ryder yaramaz çocuk. Ya bir sorma ya. Ben de düzgün bir iş yapmaya karar verdim. İyi yapmışsın, iyi. Ha ben kapının önünde indir bakalım. Tamam abi. Hadi görüşürüz bakalım.
Müşteri arayalım. Şu arabayı şeye mi götürsek ya? Şu arabayı kapattık. Şu arabayı tamire götürsek iyi olacak da. Tamirci de yok ki. Oo, tamirci uzak. Şuraya gidelim ya. Hem müşteri aramış oluruz. Ya geçen elemanın biri bindi arabaya. Ya tam indireceğim. Bıçağı bir çıkardı. Sökül paralar diyor. La bende para yok diyor. Sen sökül paraları. Le oğlum param yok diyor. Param. Bütün parayı taksi sahibine verdik. Bana elli dolar para verdi anasını satayım. elli dolar param var. Ben diyorum taksi şoförüyüm. Hani ev, araç sahibi değilim. Cebimde elli dolar para var anasını satayım. Benzini bile araç sahibi atıyor. Sen sökül paranı. Le oğlum sen anlamıyor musun dedim ya. Kafası bir, bir, bir dünya büyüklüğü. Hani ayıkken yaparım bilmem böyle şeyler. Param yok diyorum sökül diyor. Param yok diyor sökül diyor. Param yok diyor sökül diyor. Ulan zaten geçmişimizde var bir şey.
You want me to die out here?
Bıçağı bir tuttum avucumla, elim kanadı. Ama sol kolumla da bir yapıştırdım buna. Ay yürü lan. Sol kolumla bir yapıştırdım buna, yanımda oturuyordu. Bir yapıştırdı, bayıldı bu. Bela beni çekiyor arkadaş. Bu sefer bulaşmadım. Hemen polisi aradım. Dedim gelin şunu alın. Bana dedim bıçak çekti, gasp etti artık. Tamirci. Selamünaleyküm. Şu kapı tamirine bir dolar para aldı ya. Tüh. Neyse müşteri arayalım. Arabayı temizleyelim ha. Ya beni abuk subuk yerlere çağırıyorsunuz. Ben ebesinin namına nasıl çıkayım?
Look at her. She's my kind of thing.
Siktir git lan. Sana gelirim Dombili abla.
Taxi!
Buyur abla.
Come on, get a move on.
Oh bizimkiler burada.
I said, sure.
Aa öyle işte. Adam bizi gaps etmeye kalktı. Polise verdim ben de. Öyle şekilde kurtulduk. Bütün deliler beni buluyor. Sen üzerine alınma abla.
Don't make me kick your ass.
Bak. Bunlar da bizim düşmanlar ha. E, görseler burada iş yaptırmazlar. Saldırmaya kalkarlar da onlardan korkan yok. Oo, oo, oo. Aa, polis bir olaya girdi ama. <clears throat> Allah teyzem. Duvara tosladı polis abi. Abla sigara yaksam senin için sorun olur mu? Yok olmaz. Tamam ablam sağ olasın. Cam açık zaten. İstersen sen de açabilirsin arka camı. Nereye gittik ya biz böyle? Benzin kalmadı ya. İyi para ver bari. Aa sen bizdensin. Kendi mahalleme geldim kız. Hadi in bakalım. Bizdenmiş. İn.
I'ma give you a little something something for treating me right.
Kız koş. Baban kızacak.
Don't make me get out my seat.
Şöyle diyeyim kusura bakma abla.
I know you see me.
Buyur abim. Aa. Bizim dayı. Binsene lan.
Take me to the drugs pronto. I made that fool drink piss.
Vay abim hoş geldin. Hoş bulduk kardeşim, nasılsın?
Stupid.
İyi abi, ne yapalım işte ha, gördüğün gibi. yedi yirmi dört hizmet. Bu ışığı da hiç sevmiyordum haklısın. O iyi yaptın, iyi, boş ver. Bizim mahallede kurallar zaten geçerli değil biliyorsun. <laughs> Abi güldürüyorsun adamı ya. Gülme kardeşim, gülmek güzel bir şey ya. Hop. Sigara içiyorum ama senin için sorun olur mu? Sıkıntı yok kardeşim, ben de yakacağım bir tane. Yak abi ya. Ya her ülkede bak çete çete yaptı.
Oh, shit.
Hop. Abi hep çeteler görüyorsun değil mi? Bak silah. Ne yapıyorsun sen?
I'm the one supposed to drive high.
Silah çekti abi. Boz boz boz, yanımıza emanet yok boz.
Peligro!
Neyse seninle görüşeceğiz sonra. Sakin ol yeğenim.
Abi senin ne işin var bu sosyetelerde? İş arıyorum kardeşim, ne yapayım ya? İş, iş yok. Ben sen. Ekmek yemeyelim mi? Haklısın abi, kusura bakma. Allah. Hepimiz ekmeğimizin peşindeyiz. Buyur abla geç. Ben bir geçeyim abi.
I'ma go get high now.
Hadi görüşürüz abi, kendine iyi bak. Oo, fıstığa bak. Neyse.
That.
I need a better angle.
Biz
Hey, cab, over here.
böyle şeyler yapmayız. Hoş geldin ablam.
Step on it.
Country Club hemen. Hemen gidiyoruz. Hop. Az önce kaza yaptım da far patladı abla. Tek farım var o yüzden. Müzik açayım mı sana?
For that, you sick offense! God, I just don't understand.
Ay bu ne be, kapatıyor.
You.
Tamam abla sen se- bence sesini kıs. Sesin çok kötü.
I don't want this star.
Haydi.
That's just the ticket, sugar.
Görüşürüz ablam. Yok kapattık. Ben buranın taksisi değilim. Karşısının taksisiyim. Değişim saati.
Reckless and dangerous.
Kız çekil yolun ortasından.
I'm gonna get myself in
Değişim saati.
My way.
Vallahi taksiciliği sevdim arkadaşlar ya.
Your brain's
Taksicilik güzel ama tabii siz gerçek bir taksici olursanız büyüyünce <laughs> böyle araç kullanmayın.
I had the right of way. You saw that, right?
Mesela bu dayağı hak etti mi?
My car is appreciated while I'm stuck here, people.
Kaçıyor. Ya sevdim de alışmışız biz illegal işlere. Herhalde yine Ryder kankama bulaşacağım ben. Abimle falan takılacağım ben. O banka aracı falan geçiyor. İtfaiyecilik yapabiliriz. Ambulans şoförlüğü yapabilirim. Çünkü deli kullanıyorum biliyorsunuz. Ambulans şoförlüğü bence bana göre daha iyi. Ben kendime ev almak istiyorum. Para biriktirmeye çalışıyorum. Şu evin fiyatını soracağım önce.
Ne kadarmış bu evin? on bin dolar. Ya bizim çok ekmek yememiz lazım. Taksicilikle ev mev alamayız. Görüyor değil mi baba?
Don't touch me.
Screw you, buddy.
Nice and cold, thanks, man.
Kızdırayım azıcık şunları.
Hey, man, family suck ass.
Go Hey, yo, thanks, dude.
About time, man. Thanks, man.
Kendi mahallelerinde iş yaptırmıyorlar. Yok abi yok. Değişim saati, ben gidiyorum.
Sex.
Karar verdim. Bundan sonra ambulans şoförlüğü yapacağım. Hayat kurtaracağım.
Ah, man, thanks for that.
Taksici işi zor. Her türlü insanla uğraşıyorsun ya. Arabayı pert ettik ya.
I know I'm looking.
Yok abi, benim yapabileceğim bir şey değil. Polis olmayı da istiyordum ama ona bizimkiler istemiyor. Bunu garaja koyalım. Belki tekrardan yaparız taksicilik.
Why my oil?
Kız ne haber?
You ever suck the right?
Oğlum senin baban gavat mı lan?
Maybe you need some relief.
He? Gevşek misiniz lan? Bu nasıl kıyafet?
Hello there, miss.
How's it hanging low?
The city's full of life this time of year.
Yoruldum ya, dinleneyim.
I'm on a mission. No time to conversate.
Geceden beri çalışıyoruz. Oy oy. Gidip yatayım. Hepinize iyi geceler.